Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma borçlarınızdan kurtulmanız, saadetli bir haklı şekilde hayatınızı sürmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Şimdi buraya koyacağımız noktalara adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Ve daha sonra bu kağıdı üzerinize taşıyın. Cevşen haline getirin. İsterseniz cüzdanınıza koyun. Kısa süre içinde olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma kürmü hak bağlamasıdır. Yani üzerinizdeki olumsuzlukların bağlanmasıdır. Hiçbir şekilde size farklı şekilde zarar vermemesi için yapılan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızdan hiç ayırmıyorsunuz. Üzerinizdeki olumsuzlukların kalkması için. Bir yıl sonra bu kağıdı toprağa gömebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.